Şşt, bana bak, ne oluyor? Neden gülüşüyorsunuz siz? Taş falan mı çalıyorsunuz? Gülerken böyle ağzın üç üç oluyor. Üç mü istiyorsun?
Ya yok enişte bey ya. Okulda olan bir şey gelmişti aklımıza, ona güldük.
Allah Allah, sanki okula geliyorsunuz da bir şey oluyor.
Aha okey.
Ya Boğaç oğlum, okey kaçıncıya atıyorsun? Bana gençliğimi hatırlatıyorsun. Biraz dikkatli olsana.
Ya enişte bey ne kızıyorsun çocuğa ya? Ya zaten çocuk okey atmasa da bitemiyorsunuz ki. Bak iyi izle. Bu dikit, bu da sarkıt. Yine okey attık, yine yenildiniz. <laughs> Ulvi abi hesabı çek.
Geldi. Vay be. Şimdi ne kaldı?
Ne kadar?
İki yüz.
Ne? Pavyon mu lan burası?
Hocam, eğer masanızda ben varsam o hesap az bile.
Bereket versin ortağım ya. Bunların hepsi vallahi var ya senin kredi borcuna gidecek. Sakal.
Nasıl bilerek yenildim ama. <laughs> Vallahi bilerek. Ya bilerek yenildik. Hop. Utanç kaynağı Mürsel. İyi gidiler. İyi gidin.
Tipe bak ya.
Ver oğlum şunu senin parasını geri vereceğim ben. Geri vereceğim olmadan parasını. Bir daha da kahveye almayın şunu.
Ne mallık yapıyorsun ya? Allah Allah, adam kendi kevildi işte.
La oğlum konuşma, sus. Trampet. Oğlum kafanı çalıştırsana biraz ya. Biz denkleştiririz bu taksidi ya. Oğlum bak kahve bir gün daha böyle con conlu olsun. Tamam işte. Kopyala, yapıştır.
Yavaş yapıştır da iz kalmasın. Fukara sümüğü. İyi güzel. Kahve güzel hasılat yapmış ama bunun ee, yarısı benim.
Paraları ay sonunda bölüşürüz. Şimdi sen o paraları ver babacığa. Sonra da git inzivaya çekil. Hatta inzivada unut kendini. Ver.
Senin eben Miss Türkiye mi oğlum? Ha? Bak bu kahvenin ortağı benim, paranın da yarısı benim. Ya öyle değil mi kahve halisi? Durum bu değil midir yani ya?
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika Koy abi. Ben ve Milli Eğitim bağımlısı bütün liseli arkadaşlar buraya abim için geldik. Öyle değil mi beyler?
Öyle!
Abin içinse eve gidin oğlum. Ya da ne bileyim eziğin teki olduğu için gidin bahşiş toplayın. Burası ortaklı bir işletme. Anladın mı? Bu yüzden de bu paranın yarısı benim.
Bilo, bıyıkları kesince sizin daha ortaya çıkmış ha. Kredi taksidimiz var diyoruz, anlamıyor ya.
Ben taksitlerimi günü gününe ödüyorum ama kankacığım. Hem de taksidim olmadığı halde. Düşün bak ne kadar dürüstüm yani.
Demek kahvenin yarısı senin ha?
Evet.
Ulan koyu kobra. Ben de senin zehrini kendi içine akıtmazsam. Çekil lan şuradan. Madem bu kahve ikimizin, ben de ikiye bölüyorum kahveyi. Tut da şunun ucunu. Kahvenin bu tarafı benim. Benim müşterilerim bu tarafa geçsin.
Lan şş, oğlum. Lan. Lan oğlum. Lan şş. Gel lan buraya. Lan oğlum. Lan niye herkes o tarafa geçti? Ya gelsenize buraya. Yavrum güzelim bak gelin size çok güzel şeyler anlatacağım lan. Gel bak güzelliğimin sırrını vereceğim size.
Ocağı da ikiye ayıracağım. O zaman ekmeğime tükür de ben de senin saçını başını yolayım. Sürtük. Senin var ya ağzını burnunu bantlarıma koyu koli.
Ulan.
Ne oluyor lan gene orada?
Kato, boncuk ya. Biz de tam pisliğimizde boncuk arıyorduk.
Kay lan plastik, abur cubur konuşma. Bilal, gene yükseltmişsiniz seviyeyi. Gel benimle, konuşacaklarımız var. Mühim.
Yemin ediyorum hacı. Bir gün bu boncuğa çok pis salacağım ha. Arkasından yaklaşacağım böyle. İstiklal Marşı'nı tersten okuyacağım ona.
Sus lan sus. Oğlum bunlar ne konuşacaklar lan mühim? Ha? Bana bak.
Hı.
Bambi yüzlüm hakkında mı konuşacaklar acaba ha?
Paranın yarısı gitti. Hala bambi yüzüm diyorsun Ceva ya. Gitti para ya. Hep yere atıyorlar ya. Allah'ım yarabbim ha. Kim çıkıyor? Kim atıyor lan bunları yere?
Lan yetersiz.
Ha.
Dün akşam Zeynep'e telefon açtım. Ama konuşamadım.
Ana bak. Geçen de Müfik beni aradı. Aynısı oldu hacı.
Neler oluyor lan bu mahallede?
Allah'ım ya Rabbim. Oğlum var ya senle de iki lafın beli kırılmıyor ha. Doktor ağzını aç deyince soyunup ağzını açan Ulvi.
Lafın belini kıracağına zincirlerini kır ortağım. Yarın kredi taksidinin son günü. beş yüz papel eksik. Ey gidinin. Günlük ciromuz şartları zorlayınca anca üç yüz. Hah. Hah işte buyur.
Sabahla gelirken sizin için poğaça falan almıştım ama sonra sizin için aldığımı hatırlayınca ben hepsini yedim ya.
Afiyet olsun. Senden rızık geleceğine Transilvanya'dan kazık gelsin. Koyu tepeş. Arkanı dönme çık hadi yallah.
Çıkacağım çıkacağım da şey demeye geldim ya. Bu Zeynep'le flört ettiğimin böyle bir altını bir çizmeye geldim.
<laughs> Allah Allah ya. <laughs> Oğlum sen ne diyorsun ya? Sen kendi altını çizmişsin lan koyu kestane. <laughs> Manyağa bak ya. Oğlum şu dediğine yirmi sekiz yaşındaki Ulvi bile inanmaz lan. Zeynep'in bin tane açısı olsa bir derece bile dönüp bakmaz sana lan. <laughs> Böyle sabah sabah gerçeği yansıtmayan şeyler söyleyip de benim böyle <laughs> mayasıllarımı azdırmaya çalışma hadi yallah ya.
Zeynep seninle evlenmeyecek oğlum. Bir kere evlenmeyi denedi, gördü dünyanın kaç tramvay olduğunu. Hem sen zaten evli barklı çoluk çocuk sahibi adamsın lan. Bana bak. Sevgilimin çevresinde seni görürse vallahi bak bu mahalleli seni dışlar ha. Kapış. Quanto bella. Dış gebelik. Yürü lala.
Vay lafları kest. Bence mantıklı hani Zeyno'yla Bilo.
Ulvililikte mantık yoktur, mantık yürütme. Yürüyen bir mantığın varsa paraya çevir. Ne bakıyorsun? Deli deli konuşuyor işte ya sabah sabah. <laughs> Manyak mıdır nedir ya? Hadi süpür.
Ahmet abi! Aha da kahven.
Ulvi, bu kahve hiç köpürmemiş oğlum.
Ha. Köpürteterek iç Samet abi. Ha? O zaman köpürür. Hiç mi çocuk olmadın ya? Böyle şey yap, anladın mı? Fırtla fırtla böyle yani.
Oğlum Ulvito. Oğlum adam doksanlarda mı çocuk oldu? Ne bilsin? Git değiştir şu kahveyi hadi.
Ah, kolay gelsin Cevahir. Hayırlı işler.
Sağ ol, hoş geldin Titrek. Ya Titrek, hiç merak etme, akşama kadar sağlam ciro merdaneliyorum ve ödüyorum senin krediyi, tamam mı? O nemli canını hiç sıkma sen, rahat ol.
Vah, Cevahir. Senin canını sıkmaya gelmedim ki. Zekai ve çocuklar senin için para toplamışlar aralarında. Senin için ama şey çekinmişler vermeye, bana verdiler bu iki... Yok yok şu, şu da var. Hepsi çocuklar toplamış bunu. Hah. Al üç yüz Spartalı aman. üç yüz canlıyı. Hadi hayırlı işler. Hop bol kazançlar. Hop, aslan parçası.
Ne oldu?
Ulvi görüyor musun titreyi ya? Gene yüreği titredi, dayanamadı. Getirdi üç yüz lirayı elime koydu gitti ya. Bir de ağız yapıyor çocuklar topladı diye. Oysa biliyorum kendi parası.
E bari iki yüz daha vereydi, açıkta kaldı yani. Ne biçim enişte bu ya? İğrenç enişte.
Ulvi, eniştem hakkında metiyeler düz. Şimdi gözeneklerimizi tam açıyoruz ve kıyasıya bir performans sergileyip akşama kadar iki yüz lirayı alnımıza yapıştırıyoruz. Yapıştır! Vay be yetersiz. Gördün mü koçum? Ha? Alnımın nemiyle kazandım, götürdüm, yatırdım kredinin taksidini ya. O koyu kokarcaya rağmen. Tibet rahiplerinden bile daha huzurluyum şu an. O kadar pozitifim ki.
Helal. Sen huzurluysan ben de huzurluyum Ceva. Belediye olsam yalnız sana hizmet ederim hacı.
Ulvi.
Ne?
Zeynep'in sokağı.
Ya bırak şimdi girmeyek hacı ya. Hiç çıkamayız şimdi oradan.
Ulvi.
Ne?
Her şey iyi güzel giderdi. Gönül yuvarlanmıyor işte, gitmiyor koçum.
Ya hacı. Zeyno'yla bile çıkmıyor mu? Ha? Çıkmıyor mu? Zeyno artık senin eski çıktın ya. Buna alış. Yak bütün fotoğrafları. Face'ten sil. Chatten engelle.
Lan yetersiz. O yaralı yüzle, Bambi yüzlüm değil, flört, arkadaşlık dahi edemezler, tamam mı? Benim gördüğümü sen de gördün mü Ulvi?
Bir arabayı değiştirmiş. Vay.
Ulan bunu göreceğime keşke kendi doğumumu görseydim lan. Koyuk doğru diyormuş flörtte izlerken. Ulvi.
Hı.
Kardeşim benim bu saatten sonra kendime yeni bir sayfa açmam manasız. Kendime yeni bir defter açacağım. Hem de tek ortalı.
Adam üzüntüden kendini kırtasiyeye verdi hacı ya. Defteri alacaksın. Bambu yüzden kaplayacaksın. Hey gidinin.
Yavru Ceylan'ım, şimdi gideceğimiz mekan ünlülerin uğrak yeri. Ama sen içeride bir ünlü falan görürsen görmezlikten gel, tamam mı? <laughs> Hatta bak içeride bir ünlü görürsek sırf gıcıklık olsun diye <laughs> rahatsız olmuş gibi yapıp çekip gidebiliriz mekandan ha. <laughs> Havamız olur. <laughs>
Bilal, ben gelemeyeceğim galiba.
Şimdi yapmayacaksın onu. Ünlü görünce yapacaksın. Erken geldin. <laughs>
Yok Bilal, kendimi iyi hissetmiyorum. Beni eve geri götürebilir misin?
Ne oldu ya? Ha? Araba falan tuttuysa seni bir taksi tutup öyle de devam edebiliriz. Gerçi o da araç sayılır ama. Ne oldu? Bir hata mı yaptım? İkiyle mi kalktım? Ne oldu ya?
Yok Bilal, gerçekten kendimi iyi hissetmiyorum. Lütfen ısrar etme. Ha? Başka zaman çıkarız.
Şş, yetersiz.
Hı.
Oğlum benim hemen bir ev bulmam lazım.
Seva işe gitmiştir ha. Bizim ev boş.
Lan dürtüktür tane, öyle ev değil ya. Ben, Berrak ve Cücü oturacağız evde.
Anladım. Barrağı mertez mi tutacaksın kendine? Niye ayrı ev açıyorsun? Hı?
Ulvi senin bıngıldağına araç kiti takarım. Niye algılamıyorsun lan? Sabunu delik. Bak oğlum bak. Berrak benim karım. Tamam mı? Ve Cücü de çocuğum. Ben de aileme kol kanat gereceğim. Evde kalabalık. O yüzden hemen taşınmamız lazım. Tek bir kelime daha etme, ömründen kırparım. Baba hoş geldin.
Hoş bulduk. Gel usta. Oğlum çok ani karar verdin. Yani nereye çıkacaksın, nasıl yetişeceksin? Kredi de ödüyorsun. Gerçi ailenin sorumluluğunu alman iyi bir karar ama bizim de elimiz darda biliyorsun.
Ya Kutlusu baba. Ya sen bu oğlun var ya. Hani şimdi aslında Zeynep'le bile çıkıyor ya yani böyle. Onlara inat yapıyor ha. Ergen ya, eli farklı ergen hacı.
La oğlum hadi git işinin gücünün başına.
<laughs> Gideyim değil mi? Neyse kızlar, benim ocakta çayım var.
Ya baba sen bakma bu düzenek size ya. Merak etme ben her şeyi yoluna koyacağım ya. Ben krediyi de ödeyeceğim. Zaten son zamanlarda bana bir şey geldi. Enerji geldi. Kendimi hiç bu kadar civelek hissetmemiştim ha. Yemin ediyorum. Ben halleder olur rahat.
Ah ulan Bambi yüz, ah.
Ev üç artı birdir. Son kat. Deniz görüyor. Deniz gördüğü için de kirası sekiz yüz liradır. sekiz yüz lira depozito, iki aylık peşin artı kontrat. Başka türlü sağ güvenim yok benim de.
Bir dakika, bir dakika Remzi dayı, ne deniz görmesi ya? Hah, bilmeyen birinin gözünü bağlayıp oraya bıraksak İç Anadolu sanar adam orayı ya. Sen herhalde hiç deniz görmemişsin. Bak şimdi Remzi dayı, az aşağı in de anlaşalım bak. Ben aylık üç yüz veririm, tamam mı? Depozitoda yüz. Sana da her hafta deniz göstereceğim. Anlaştık mı?
<laughs> Uşağım, sen o eve aileyle gireceğim dersin. Ondan sonra beni kandırıp o eve kiracı yaparsın. Sağ ev falan yok. Şöyle kapıları topla bana bakayım. Topla, seninle hiç işim olmaz. Ben gideyim, beni bir daha tanıma, tamam mı?
Remzi dayı.
Bak! Oh.
Uy! Olmaz değil mi? Ya bana bıraksan vallahi var ya, evi senin üstüne bile yapardım hacı ya. Evlilik sana yaramadı ortağım. Vallahi yaramadı. Sen barraktan boşan, bir daha evlen, anladın mı? Resetle kendini.
Şimdi sana elimin tersiyle bir format atarım, görürsün ebenin joystick'ini. Remzi dayı bu mahallede Bilal'den sonraki emlak kralıydı ya. Onu da küstürdük. Ya geri kalan bütün mülkler koyların zaten.
Zaten Bilo, boyacı köyün böyle doman türün bu.
Bütçem de kısıtlı zaten. Berrak'tan aldım parayı. Lan ev mi tutayım, eşya mı dizeyim anlamadım ki.
Bakacağız. Bunları da bir toplamayı öğrenemedim arkadaş. Bu ne ya? Hacı, bak diyorum ki şimdi Bilo kahveye fazla uğramıyor ya.
Hı.
Hani onun tarafı da ben alsam, domates momates ekerim buralara, nasıl?
Yok be Ulvite oğlum be, hiç gerek yok ya. Herkes kendi rızkını kendi sağar. Ne demişler? Elini açana yağmur, ağzını açana süt yağar.
Öyle diyorsun ha mi?
Selamun aleyküm. Bak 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 Allah aşkına. Ulan yokluktan kırılıyorsun, hala elinde iskambil kağıdı tutuyorsun ha. <laughs> Dağıt bakalım şu kağıtları.
Senin kafa kağıdından tuvalet kağıdı yapmadan bas git Rulolu Bilal.
Allah Allah, Allah Allah. Niye bana böyle ekstra öfkelisin oğlum? Ha? E? Hı? Hı? Ha! <laughs> Kız geldi. Bana hep kız gelir zaten. Zeynep gibi.
Yakında evlilik hazırlıklarına başlıyoruz canım. Ee, evli sadıcım olur musun?
Oğlum beni kızdırmaya çalışma lan. <laughs> Oğlum Zeynep seninle evlenmez. Sırf beni düşündüğü için yapıyor. Anlamıyor musun lan? Ha? Bak Bilal, sen amaç değil, sevgiye açsın. Ama Zeynep'le evleneceğini düşünürsen acından da ölürsün ona göre.
Tabii canım, tabii tabii. Göreceğiz yakında. Kim acından ölecek, kim gecinden.
Hallo Leute, ben geldim. Kocam, kocamanım. Mua, mua.
Oh, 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 helal millet. Ceva öpüldü hunharca.
Berrak niye bir iş yerimde gelip beni öpüyorsun ya?
Ya niye öyle söylüyorsun oğlum? <laughs> Ne güzel müşteri reaksiyon verdin.
Vereceğim şimdi sana baba yadigarı gibi reaksiyonu, göreceksin dünyanın.
Neyse, <clears throat> neyse. E biz gidelim artık. Ha? Malum düğün hazırlıkları falan bunlar çok zor işler. Değil mi lan? Ha? <laughs> Barram yengem, seni de düğünümüze bekleriz. Şeref verirsiniz yani. Zeynep'in bir önceki düğünündeki gibi hor karşılanmazsınız.
Hadi Şatsi ama ev bakacaktık ya.
Tamam bakacağız, gidiyoruz, bekle. Bana bak.
Ha.
Dükkana sahip çık. Şuradaki eve bakıp geliyoruz. Bana bak, müşteri memnuniyeti geri geldiğimde aynı seviyede olsun. Yoksa seni müşterinin içine katar, memnun ederim.
Tamam. Güle güle çiz. Yenge kes ya. Parram benim.